Ya sence her şey yeniden başlıyor. Bütün akşam cicişler, cicişler.
Of, yemek bitmeyecek sandım. Babama sınavımın çok iyi geçtiğini her söylediğimde çok kötü oldum. Ben artık yalan söylemek istemiyorum.
Göreceksin bak. Yarın her şey bambaşka olacak. Seni kurtaracağım.
Emre, seni çok seviyorum.
Ben de.
Yağmur, kolyeyi alabildin mi?
Okul çıkışında vardı. Al artık, istemiyorum bu kolyeyi. Hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Nana, Yağmur'un sınavı çok kötü geçmiş. Boş vermiş kağıdını.
Biliyorum. Bak, canım benim.
Senin yüzünden babama hep yalan söylüyorum. Bizi sevdiğini söylüyorsun ama hiçbir şey yapmıyorsun, hiçbir şey.
Ama...
Ay, bu çıktıyı da aldım ama artık ben bittim.
Haklısın canım. Çok geç oldu. Birazdan çıkarız.
Hı, tamam. Aa, internette çocukların sınav sonuçları açıklanmıştır. Bakalım mı?
Bakalım tabii. Gel.
<laughs> Teşekkür ederim. Çocuklarımız, yani çocuklar büyüdüklerinde... <laughs> Yani umarım hepsi iyi yerlere gelirler, değil mi?
Onlar için varız. Öyle değil mi?
Öyle. Heh, Özge'ninki burada. Oo, 92 ortalama. <laughs> Şahane. Vallahi istediği MP3 çaları alırım şimdi. Ah, okul üçüncüsü olmuş. Baksana Hakan.
Aferin be. Tebrikler.
Ay. Emre'ye bakalım.
Hı hı.
Emre. 73.
Hiç fena değil.
Aa, tabii canım. Aslında çok zeki ama çalışma disiplini vermek lazım.
Haklısın. Çitlenbiye de bir baksana.
Aa, tamam peki. Yağmur. Aa! Hakan, doğru mu görüyorum?
Ne oldu?
Sıfır. Sıfır almış, bakar mısın?
Ne? Ama bu nasıl olur?
Kulina! Kulina! Kulina!
Ha, ne oldu Nana? Ödümü kopardın.
Kulina, bir yol bulamadınız mı?
Henüz değil.
Kulina, bak çocuklar bana çok kırgın. Ne olur ya. Gerekirse her şeyden vazgeçerim. Yeter ki onlar.
Anlıyorum canım, anlıyorum ama...
Nana, kurabiye var mı?
Getiriyorum.
Nana, biz neler atlattık, bunu da atlatacağız. Ne olur güçlü ol.
Hı.
Bu kez işimiz gerçekten çok zor. Ah.
Hoş geldiniz.
Yağmur! Yağmur! Yağmur hemen buraya gel. Hemen! Buraya gel. Neden yalan söylüyorsun?
Babacığım, ben...
Sınav sonucunu merak etmiyorsun herhalde. Çünkü sıfır. Koca bir sıfır. Ama bu önemli değil. Önemli olan ne biliyor musun? Sana sorduğumda bana yalan söylemiş olman. Sen böyle bir çocuk değildin Yağmur. Ne oluyor sana? Okuldan kaçmalar, gitar kursları, sınavdan alınan sıfırlar, yalan söylemeler. Sana hiç yakıştıramadım Yağmur. Hiç. Hiç.
Hakan.
Sen bu işe karışma Nana. Ya not düzeltilir. Çalışır düzeltirsin. Ama yalan? Beni hayal kırıklığına uğratıyorsun Yağmur. Hiç olmadı. Hiç. Git odana. Nana, hiç olmadı. Hiç.
Biraz yalnız kalsın da düşünüp aklı başına gelsin. Özge, hadi kızım sen de yoruldun. Makbuş nasılsa yok. Git yat onun odasında. Sakıncası yok değil mi Hakan?
Olur mu öyle şey?
Teşekkürler. Hadi kızım. Hı hı. Tamam artık sakinleş. Çocukların bir suçu yok ki. Sadece biraz ilgi ve sevgiyle bu işi çözeceğiz. Söz veriyorum.
Sağ ol Simge. Hep yanımdasın. Sağ ol.
Hadi ama Hakan'cığım, üzme kendini.
Ben nerede hata yaptım Simge? Bu çocuklar niye böyle?
Ama hayatım senin bir suçun yok. Bak her şey yoluna girecek. Seni hiç yalnız bırakmayacağım. <laughs> Tıpkı eski günlerde olduğu gibi.
Şemsi Bey, çok tatlı bir kızınız var maşallah.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Zavallı yavrucak. Demek annesi iş için çok uzaklara gitti öyle mi? Bir çocuğun annesinin yerini hiç kimse tutamaz tabii. Merak etmeyin, ben artık onun her şeyiyle ilgilenirim. Demek bir zamanlar evliydiniz öyle mi?
Ama boşanalı çok oldu. Uzun hikaye.
Çok iyi anlıyorum. Canım benim. Şeker ister misin? Al bakalım.
Aa, evladım ne kadar ayıp. Bir tanecik al. Heh, bir tane. Heh.
Şeker tane var sünger kafa. Karışmasa iyi edersin.
İşte böyle. Çocuğa hiç terbiye vermemiş. Terbiyesiz kadın.
Biliyorsunuz, disiplin benim uzmanlık alanım. Bu yavrucağın en kısa zamanda bir anneye ihtiyacı var.
Hiç de lazım değil. Siz kendi işinize bakın. Sıkıldım ben. Hadi bana müsaade.
Hiç merak etmeyin. Kısa zamanda yola gelir.
Ha, umarım. Ha, çok terbiyesiz bu canım. Ha, çok terbiyesiz efendim.
Hadi.
Hedefini saptadıktan sonra sadece onu düşüneceksin. Anladın mı arkadaşım?
Anladım.
Güzel. Ondan sonra yapman gereken çok kolay. Hedefinden asla şaşmayacaksın.
Yani?
Yani denemekten korkma diyor.
Ha, anladım galiba.
Üçüncü. Dikkat et, arabaya dikkat et.
Aha, ay ya, of ya.
Bana da yer açsanıza.
Nasıl?
Durun durun. Ben şu aranıza sığışırım.
Hop, hop, dur dur dur. Oh, oh. Ya. Çok güzel sığdın da bize yer kalmadı.
Allah'ım ya.
Demek Peteğe olan aşkını ispatlamak için bir şarkı öğrenmek istiyorsun.
Hı hı.
Sana göre petek biraz büyük değil mi?
Ya bari siz böyle söylemeyin. Aşkın yaşı olmaz hep. Hadi ne olur şöyle güzel bir aşk şarkısı öğretin bana.
Peki düşünelim bakalım. Evet, güzel bir aşk şarkısı ne olabilir, ne olabilir? Evet. Orada sen, orada ben, orada biz varız. Yalandan, dolandan uzak yaşarız. Nasıl?
Güzel, bu parça olur işte.
Tamam. Hadi gel bakalım, piyano odası boş mu?
Nasıldı?
Orada sen, orada ben.
Bak işte bu matematik öğretmeni Mimi. Ona karşı çok kibar olmanı istiyorum. Nebati ne yaptığın umurumda değil. Ama Mimi'nin yanında bana karşı çok kibar olmalısın.
Ona aşıksın, öyle değil mi?
Şşt, şşt. Senin aklın ermez öyle şeylere.
Hadi sola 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 sol sol. Hadi. Olmuyor. Bir saniye.
Bazı insanlar doğuştan şanslı oluyorlar o zaman.
Tabii kızım, yıldızın düşük doğduysan yandın.
Saçmalama Özlem. Bana göre insan şansını kendi yaratır. Ama sende o yetenek yoksa ben ne yapayım? Şimdi bana bak.
Çarpma çarpma çarpma.
Ya of.
Ya hadi.
Ya bir saniye. Oğlum bak.
Oturabilir miyim?
Ha? Ya.
Ne oynuyorsunuz? Ver bakayım. Aa, ben çok severim bu oyunu. Yaptım bak.
Evet. Öyle yapma, şu tuşa bas.
Bundan korkulur valla. Yıldızı düşük olsa bile tutup tavana asmayı başarır.
Bak bak oluyor. Bak bak.
Oha. Yapabiliyor.
Benim kuzenim de Emre gibi bir tuhaf. Şu kıza nasıl tahammül ediyorlar bilmiyorum. Hele Emre içine düşecek.
Neden? Güzel kız.
<laughs> Ama çok sinir. Kabul et. Kendini bir şey sanıyor.
X tuşuna bas, şuraya bas, şuraya.
Ay, Özge'nin sınavı bitmiş. Çok iyi geçmiş, şimdi telefonu açtı.
Acaba bizimkiler ne yaptı?
Ben çıkıyorum, birkaç işim var. Sonra da Özge'yi okuldan alacağım. Bunu aldı çocuk. Dışarıda yiyelim bari dedim.
O zaman bizimkileri de al buraya gel. Akşam hep beraber bir şeyler yeriz.
Gerçekten mi?
Tabii. Ben de zaten bir şeyler yapmak istiyordum çocuklarla.
Tamam, oldu o zaman. <laughs> Akşamüstü görüşürüz.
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 <laughs> Görüşürüz. <laughs> Ay.
Volkan.
Ne? Islık çalmak da mı yasak? Allah Allah. Ha.
Fazla oynamadın değil mi?
Merak etme 10 lira. Tamam, numarayı da yazdık. Şifre de tamam.
Tamam.
Ben bu işi diğer parasız sitelerde 100 kere oynadım. Her seferinde kazandım oğlum. Kesin zenginiz.
Hadi bakalım. Oh, oha bu ne be? Ya ben 10 yazdım, kendinden 3 sıfır daha koydu.
Ne diyorsun ya?
10.000 çekti yani.
Hesapta o kadar paran mı vardı?
Babam her ihtimale karşı fazladan yatırmış.
Kart babanındı değil mi?
Ya kazanamazsak?
Öyle bir ihtimal yok.
O zaman bu kadar fazla parayla oynadığımıza göre ölene kadar çalışmamıza gerek yok.
Paranın yarısı benim ama ona göre.
Trilyoner olacağız oğlum, trilyoner. Bunun bana onda biri bile yeter.
Aferin benim akıllı kızıma. Demek bütün soruları yaptın ha?
Hı hı.
Kimin kızısın sen? Yapacaksın tabii. Emre ile Yağmur'un nasıl geçmiş?
Emre'ninki vasattır. Ama Yağmur'un kötü geçti galiba. Koridorda ağlarken gördüm.
Bu bahsin sonucu ne zaman belli olur?
Yarın. Artık zenginiz oğlum, zenginiz.
Umarım, yoksa o kafanı patlatırım. <laughs> Ya takma kafana Yağmur. Seni İlayda'dan kurtaracağım. Harika bir plan yaptım. Yarına kadar bekle.
Aa, cicişler.
Şaka gibi yine başlıyoruz.
Cicişler.
Cicişler mi?
Hadi babanız bizi ofiste bekliyor. Onu alıp yemeğe gideceğiz. Ne de olsa büyük bir sınava girdiniz, değil mi? Biraz kafa dağıtmak sizin de hakkınız. Nasıl fikir ama?
Çok güzel.
<laughs> Hadi gelin bakalım. Araba alt sokakta. Şimdi anlatın bakalım nasıl geçti sınavınız? Hı? Biz geldik.
Oh, hoş geldiniz. Gelin bakalım, gelin. Hoppa. Nasıl geçti sınavınız?
Güzel.
Benimki süper geçti.
Eminim. Çıtırık, senin neyin var? Ağzını bıçak açmıyor.
Hiç.
Senin nasıl geçti?
Süper süper. Süper.
O halde sevdiğiniz pizzacıya gidelim artık.
Evet.
Hadi zaman kaybetmeyelim.
Önce ben gideceğim.
Sonra yine biz çalışmak için geri döneceğiz.
Çocukları eve ben bırakırım. Sonra da buraya geri dönerim.
Beni bu kadar şımartma ama.
<laughs> Yok canım, ne ilgisi var?
Buyurun.
Hadi bakalım, geçin böyle cicişler. Biz Hakan'la bürodayız. Geç geleceğiz. İşlerimiz ve konuşacaklarımız var. Biz gelene kadar çocuklara göz kulak ol. <laughs> Becerebilirsen tabii. Hadi görüşürüz.
Bak.
Hop.
Bu sende kalsın.
Ya.
Tamam.
Atma ya. Hop. Kafadan vurdum.
Of.
Kaçma.
Ya ne oldu?
Hoppa.
Alamadım. Odasından çıkarmayı başardım ama şu Şemsi öğretmenin bacaksız kızı oradaydı.
Aa, gözüme geldi ya.
Göz açtırmadı bücür. Ben ona yapacağımı biliyorum ama.
O halde kopyaya ağırlık verelim kızlar.
Bitmiyor mu kağıtlar? Atma daha, tamam.
Biraz nefes al.
Ya bu sınav benim için çok önemli. Babamın bugünlerde canı çok sıkkın.
Yeter ya, yeter.
Benim başarılı olmam onu mutlu edecektir.
Merak etme.
O atıyor.
Kesinlikle çok iyi bir not alacaksın.
Of.
Asıl benim matematikte bu aralar durumum çok feci.
Sen görürsün şimdi.
Ama Özer burnunu kaşıyacak, şıp diye onu da halledecek.
Size iyilik de yaramaz oğlum. Geçin siz dalganızı, geçin.
Siper aldım defterle.
Artık sen yardım edeceksin bana.
Yok, yapamam. Ben hemen belli ederim. Yakalanırız.
Şaka yaptım.
Hala atıyor ya.
Çok kötüsün.
Evet, sınav vakti geldi. Bütün soruları şıp diye çözeceğimden eminim.
Ne harika. Ama madalya vermiyorlar ne yazık ki.
Madalya vermiyorlar ama not veriyorlar Emre Bey. Ama sen tembel olmaya öyle alışmışsın ki bu senin umurunda bile değil.
Sinir ya.
Nasıl? Sınava hazırlanabildin mi? Pek değil. Aklım başka yerde doğrusunu istersen. Kolyen de mi? Yo, nereden çıkardın? Müdür aldı ya, üzülmüşsündür. Biraz. İstersen sınavdan sonra biraz oyun oynayabiliriz seninle. Bildiğim güzel bir park var. Kusura bakma, canım çok sıkkın. Hiç oyun oynayacak durumda değilim.
Müdüre hanım, sınav sonuçları ne zaman açıklanır?
Evladım, önce bir sınava gir, sonucunu sonra merak et. Akşam internetten bakar öğrenirsin.
Müdüre hanım, o kolye benim uğur kolyem de. Sınavda takmak için alabilir miyim acaba?
Uğurla muğurla olmaz bu işler. Çalışmayla olur, çalışmayla. Hala işin kolayındasınız. Zaten bu sınavdan düşük not alan çocuklarla bizzat ilgileneceğim.
Biz bu konuları ne zaman işledik ya? Çekmecesini mi kilitledi acaba? Sınavdan sonra olmadan Nana'yı çağırırım. Acaba buzlar ülkesine bir daha ne zaman gideceğiz?
Yağmur, zaman geçiyor yavrum. Hadi başlasana artık.
Hı hı.
Dön önüne. Kızım, önüne baksana. Herkes kendi kağıdına baksın. Canınızı yakarım.
Selim, Selim. Pişt. Selim planına geçelim, böyle olmayacak.
Ne? Ne diyorsun?
Plana geçelim hadi.
Özer, ne konuşuyorsun orada?
Hiç.
Sen gel bakayım şöyle. Geç. Hadi, zaman geçiyor. Zil çaldığı anda bir saniye izin vermem.
Hadi hadi.
Çıkabilir miyim?
Tamam, hadi çık. Hadi bakalım. Sen de mi?
Hı hı.
İyi.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
<laughs> Nasıl yani?
Kalk bakayım sen. Kalk. Geç.
Şimdi yandık işte. Ya of.
Otur. Sorulara çok dikkatle cevap vermenizi istiyorum. Bizim okulumuz Türkiye sıralamasında ilk 3'e girmek zorunda. Benim eğitim verdiğim yerde başka türlüsü düşünülemez.
İlköğretim okulları seviye tespitinde birinci olan okulun müdüresini sahneye alıyoruz şimdi. Nebahat Öğüt.
Öncelikle öğrencilerime güvendim. Onlara bazen abla, bazen anne oldum. Başarımın sırrı bu. Ve ödülümü bu büyük yarışta beni yalnız bırakmayan müzik öğretmeni Şemsi Koluyanık adına da alıyorum. Bu zil de neyin nesi?
Zil çaldı.
Bırakın, tek bir şey yazmayın.
Ne yapıyorsun? Hiç. Kolyemi alacaktım. Müdüreden izin almadan mı? Of. Yağmur bak, yakalanırsan müdüre çok kızar. Ya sana ne kızım ya? Sen ne karışıyorsun?
Ne oluyor burada?
Kolyemi almaya gelmiştim.
Çık çabuk dışarı. Bir daha böyle bir şey yaparsan seni çok fena cezalandırırım.
Yağmur hadi gel çıkalım. Ya bana ne ya, ben kolyemi istiyorum.
Başlatma kolyenden şimdi. Amma kolyeymiş ya. Yok kolye filan. Bak kırar atarım onu, görürsün sonra.
Ne? Ne?
Çık dedim sana. Çikolata ister misin?
Hı hı.
Al bakalım. Ne dersin? Babana telefon açalım mı?
Uyuyordur şimdi.
<laughs> Ya of! Ya dayanamıyorum. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum.
Amanın! Ecinli! Ay! Ecinli! Aa! Allah! Allah'ım sen beni koru! Allah'ım!
Gitti yine.
Sen ne yaptın sersem Şoker? Kadın yine bayıldı.
Ama Kulina, ben sadece yardım etmeye çalışıyorum. İyi olacağıma söz verdim ya.
Oh Şoker, sana inanmıyorum.
Nana!
Hah.
Nana!
Aa, Yağmur'un bana ihtiyacı var. Gitmek zorundayım.
Tamam canım, sen git ama bana haber ver, çok çok
Git git.
Hı hı.
merak ederim.
Tamam, veririm.
Evet evet. Haber ver. Çok merak ederiz nanacığım.
Öf.
Gel bakalım Şoker efendi, bizimle gitme zamanımız.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum Yüce Kulina. Hadi gidelim. Gidelim Yüce Başperi.
Ne oldu bana? Ah. Hani? Hani? Burada hiç kimse yok. Eciniler.
Ne olur Nana. <laughs> Ne olur.
Yağmur? Ne oldu canım?
Kolyem müdüre de geri vermiyor. Sınavım rezalet geçti. Aklımı hiç veremedim. Ya ben babama ne diyeceğim? Nana ben artık çok yoruldum. <laughs> Buzlar gezegenine de gitmek istemiyorum. Kutsal çubukta da yaşamak istemiyorum. Nana ne olur yardım et.
Yağmurcuğum, söz veriyorum. Seni bu durumdan kurtaracağım. Tamam, ağlama lütfen. Söz veriyorum. Bak bana güven. Bundan sonra buzlar gezegeni yok.
Tamam.
Korkma, güven bana, yanındayım.
Beni kurtar ne olur. Ne olur.
Tamam, söz canım.